Hasan, Balalo'nun vuruşunda top savunmadan dönüyor. Marcelo atağa devam ettirmek istiyor. Marcelo'nun ortaladığı top kaleci Schumacher topa sahip oluyor. Gaziantepspor atakları devam ediyor. Marcelo, Marcelo ortalıyor, Nezih vuruyor ve on birinci dakikada Gaziantepspor Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gaziantepspor'un golü bir kez daha görüntüde. Küçük Şenol ve Oğuz. Oğuz'un uzaktan şutunda kaleci Nurettin topa sahip oluyor. Fenerbahçe beraberlik golü arıyor İsmail. Aykut kontrol ediyor, vuruyor ve on sekizinci dakikada durumu bir bir yapan golü atıyor. Fenerbahçe'nin beraberlik golü bir kere daha görüntüde. Fenerbahçe ataklarını sürdürüyor Sercan. Sağ kanattan İsmail hücuma çıkıyor. İsmail ortalıyor. Sercan, Aykut, Aykut rakiplerinden sıyrılıyor ve Fenerbahçe'nin ikinci golünü karşılaşmanın yirmi sekizinci dakikasında atıyor. Fenerbahçe'nin ikinci golü bir kere daha görüntüde. Fenerbahçe deplasmanda ilk yarıyı iki bir önde kapıyor. İkinci yarı. Sercan. Oğuz. Sol kanatta Aykut topla buluşuyor. Gaziantepspor defansının uzaklaştıramadığı topu Oğuz değerlendiriyor ve elli altıncı dakikada durumu üç bir yapıyor. Oğuz'un golünü bir kere daha seyrediyorsunuz. Fenerbahçe'nin skorda olduğu gibi oyunda da üstünlüğü devam ediyor Müjdat. Oğuz, sol kanatta Aykut boş. Aykut topun gelişine vuruyor ve elli sekizinci dakikada durum dört bir oluyor. Fenerbahçe'nin dördüncü golü Aykut'tan. Fenerbahçe'nin dördüncü, Aykut'un üçüncü golü yeniden görüntüde. Bu kez tehlike Fenerbahçe kalesinde. Yavuz'un vuruşunda top direkten dönüyor. Hasan tamamlıyor ve karşılaşmanın altmış beşinci dakikasında durum dört iki oluyor. Kazım Ünlüsoy yardımcısıyla topun kale çizgisini geçtiğini tespit ediyor. Sercan. Sercan Gaziantepspor kalesine yaklaşırken düşürülüyor ve serbest vuruş. yetmiş üçüncü dakikada serbest vuruşu Küçük Şenol kullanıyor. Serbest vuruştan filelere giden top Fenerbahçe'nin beşinci golü.
Küçük Şenol'un serbest vuruşunu bir kez daha seyrediyorsunuz. Fenerbahçe deplasmanda beş iki kazanıyor.
Als je ziet hoe er vanmiddag gespeeld is en hoe andere ploegen heb zien spelen, dan is het, uh, het vermogen uh, behoorlijk groot om, uh, om, om steeds meer te bereiken.
Çok iyi bir oyunla önemli bir galibiyet aldık. Fenerbahçe'de son haftalardaki gözle görülen düzelme bugün nihayet üç puanla kendini gösterdi. Bu arada zeminin güzel olması da iyi oynamamıza etkendi.
Ook op clubvoetbal, maar ook nationaal. Als je ziet, als je bepaalde zaken op kunt brengen aan de Turkse spelers.
Sezonun ilk yarısına çok şanssız başladık. Bu şanssızlık uzun süre devam etti. Kulüp olarak zirvede mücadele etmek istiyoruz.
Dat ze zich bewust worden van hun capaciteit.
Artık istediğim şeyler olmakta ki bu da geleceğin güzel olacağının garantisi.
En ook bewust worden als je voetbal uitoefent, het vak voetbal, dat je keihard.
Fenerbahçe ilk yarısı, ligin ilk yarısında attığı ve yediği gol sayısı eşit olan tek takım. otuz gol attı, otuz gol yedi. Galibiyet, beraberlik ve yenilgi sayısı da beş rakamında birleşiyor.